Merhabalar.
İşte dünyalar güzeli son yarışmacımız Ayşegül Hanım.
Ya teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
İzmit'ten geldiler, bizi çok mutlu ettiler. Yalnızca pişmaniye getirdikleri için değil.
Afiyet şeker olsun.
Sağ olun efendim. Şimdi inşallah öyle bir yarışacaksınız ki biz de size diyeceğiz afiyet şeker olsun diye.
Bana bir rahatlama geldi açıkçası. Ben 9100'leri, 8500'leri, 600'leri gördükten sonra çok uğraşmaya gerek yok diye düşünüyorum artık.
Öyle bir ağzınızdan başlarken ilk tanışma faslında bir 7000 çıktı ama ben ciddiye almadım açıkça söyleyeyim.
Rahatlama derken beni yanlış anladığınızı düşünüyorum şu an. Ben diğer türlü hani sohbet muhabbet üzerinden gideriz demek <laughs> istedim.
İşte yahu sohbet her şekilde ederiz.
Tamam, çıkışta sözünü alayım o zaman.
Ama siz bir şöyle 9000'i aşın, 9200 falan yapın. Hafta finalinde de sohbet ederiz, tur finalinde de sohbet ederiz, değil mi?
İnşallah. Yani şu an performans sergileyecek olursam onu düşünerek zaten olacak.
Büyük düşünmek lazım.
İkinci kez belki gelirim diye. Başka bir şeyde gözüm yok.
İşte başka bir motivasyon sebebine de ihtiyacımız yok.
Evet.
İşte bu kadar. Siz hemşiresiniz.
Teşekkür ederim.
Biraz kendinizden bahsedin. Ne kadar zamandır sürdürüyorsunuz görevi?
Aslında yeni mezunum. Çok çok uzun zamandır değil.
Hı.
O yüzden ihtiyaç vardı. Dedik ki bizim de yardımımız dokunsun.
Bir alkış verir misiniz?
Kazancımız da olsun.
Şu harika cevaba.
Sağ olun. <laughs>
Lafı ağzıma tıktınız vallahi. Tebrik ederim.
Özür diliyorum.
Yok, rica ederim.
Kusura bakmayın.
Yapılması gereken oydu zaten. Aynı şeyi yapın ben soruları okurken.
Umarım. Çok istiyorum.
O kadar hızlı cevaplar verin ki soruları okuyamayayım. Anlatabiliyor muyum?
Bakalım.
Şimdi bu dört harfli yazıldı bu cevap. Fakat aslına bakarsanız İngilizcesini çok kullanıyorlar. İngilizce yazılan halini çok kullanıyorlar. O da 2 O ile bittiği için 5 harfli oluyor. Biz bunu nasıl okuyorsak o şekilde yazdık. 4 harfli yaptık. Zaten köküne bakacak olursanız ta bir kuzey Kızılderili diline uzanmak lazım. İyice kafanızı karıştırdım mı?
Çok güzel oldu. Tam bir çorba şu an.
Çok güzel oldu.
<laughs> Afiyetle yiyeceğiz.
Şimdi soruyu okuduğumda ama çok net anlayacaksınız mevzuyu.
Tamamdır.
Buyurun. Biraz da zıpır bir soru.
Yakın duralım.
Eskimo fakirhanesi diye sorduk biz bunu.
Fakirhane.
Evet. Eskimo'nun fakirhanesi.
İglo.
İglo ya da iglo.
İglo.
Güzel başladık. Gelsin yenisi. Bir yüze bakıldığında dolaysız olarak algılanan şey.
İfade gibi.
Aynı zamanda tanınmış kişi anlamına gelir bu.
Aşina, tanıdık.
Aşina olunan kişi. Tanınan nokta noktalardan.
Yüzlerden tanınan, suratlardan tanınan alalım.
Yüz. Hadi bir harf alalım. Aldık bir harf. Çok zaman harcamayalım. S harfiyle başlıyor.
Tanınan sıfat ne olabilir?
Nokta noktası bana tanıdık geliyor derler.
Sima.
Sima. 300 puan değerinde.
Sima ederim.
Haydi gelsin 5 harfliler. Tek kelimedir. Bakın bir de şöyle kullanılır. Başka başka anlamları var. Bir de saf renkten hafif uzaklaşmış anlamında kullanılıyor.
Ara renkler için kullanılan bir şey mi?
Mesela beyaz ama böyle nokta nokta beyaz.
Kırık.
Kırık ve tebrik ederim.
Bir an nedendir bilmiyorum kirli diyeceksiniz diye çok korktum. Hallettiniz vallahi. Buyurun gelsin yenisi.
Yüz ifademden her şey anlaşılıyor olabilir şu an. Heyecanlıyım hala.
Biraz evet heyecanlısınız.
Evet.
O yüz ifadenizden değil de ellerden anlıyorum ben onu.
Eller genel olarak titriyor benim. Meslek hastalığı.
Allah Allah. Buyurun geliyor yeni soru. Yük eğeri.
<laughs> Yük eğeri. Ay yok. Hörgüç gibi bir şey diyecek oldum. Hayvanlarla ilgili mi? Yük eğeri.
Eğer ama yük hayvanlarının taşıdığı eşeklerin katır, semer.
Eğer. Semer.
500 puan daha. Şimdi Fransızcadan dilimize girmiş bir kelimeyi bulup çıkartacağız.
Pek severiz.
İlk altı harfli cevabımızdır. Şöyle sorulmuştur. Gelsin bakalım. Genellikle kıyafetler ve renkler için kullanılır bu söz. Göz alıcı, göze çarpıcı anlamlarında bir kelimedir.
Şaşalı gibi mi?
Fransızca kökenlidir.
Şaşa.
Ama kelime anlamı bu olmasına rağmen biraz böyle abartılmış.
Afilli gibi.
Beklenenden daha süslü, daha renkli.
Bir harf alalım.
Hani böyle leopar desenler, bilmem neler, ne bileyim.
Bir harf daha.
Kocaman kocaman yakalar, şunlar bunlar.
Frapan.
İşte budur. Altı harfli tek kelimeden oluşuyor. Altı harfli cevaplarında sonuncusu. Buyurun gelsin. Yıkılmış veya yıkılmaya yüz tutmuş yapı.
Harabe.
Çok güzel. Virane de olabilirdi yalnız.
Olabilirdi. Onu da deneyecektim.
Öyle mi?
Cepteydi.
Tebrik ederim sizi.